Şekildeki pencerenin birbirine eş olan kanatları. Arkadaşlar bakın bunlar birbirine eşmiş. Şöyle ve şöyle birbirine eş. Bir de pencerelerde şunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Pencere hop kapandığında bu buraya geldi. Hop kapandığında bu buraya geldi. Yani şurası x birim ya aslında. Şurası x birim ya. Burası da x birim ya. Sen bunu böyle kapattığın zaman bak bu buraya geldi x birim. Bu buraya geldi x birim. Ne oldu? Pencereler kapandı. Yani burası 2x birim kadar oldu arkadaşlar. Sonra diyor ki bu uzaklık ne oluyormuş arkadaşlar? 240 kadar oluyormuş. Buna göre diyor bunlardan kanatlardan birinin uzunluğu nedir diye soruluyor. Arkadaşlar bu bir yamuk şeklinde mi? Evet. Yamuk şeklinde olmak zorunda. Niye? Sen buradaki bir uzunlukta daha önce de söylemiştik aslında. Şöyle bir uzunluğa böyle 120 derece açtın mesela. Şimdi her ikisinde 120 derece. 120 derece x kadar açtın. 120 derecelik x kadar açtın. Sen bunları 120 derece x kadar açtığın zaman bunu böyle çizdiğin zaman alttaki ile üstteki birbirine paralel olur. Sebep hocam buradan dik çizdiğinde 60'a 90'ın karşısı x ise 30'un karşısı x bölü 2 burası x bölü 2'nin köküç katı. Aynı şekilde burada da çizsem böyle 90'ın karşısı x ise burası e, x bölü 2'nin köküç katı. Hocam buna aynı uzakta aynı uzakta birleştirince hem bunlar eşit hem de buraları arkadaşlar bunlar birbirine eşit. Hem de şey olduğu için ne olduğu için birbirine paralel olduğu için aynı doğru yapı şey olduğu için paralel kenar oldu. Yani dikdörtgen oldu. Şunlar birbirine paralel diyebiliriz. Yani şu şekil bir yamuk çıktı arkadaşlar karşımıza. Burada yamuktan bahsetmemiş yamuk olduğunu da ispatladım bu arada size. Yani kafada bir soru işareti kalmasın diye her şeyden bahsediyorum arkadaşlar. En ufak detayına kadar anlatıyorum. O zaman burası 120 ise burası nedir? 60. Hocam aynı şekilde sen bu kanatta 120 derece aç diyor. Burası da 60. Sen buradan bir 90 derece çizersen 60'ı mantarı kullanmak için 90'ın karşısı x'e 30'un karşısı x bölü 2. Buradan da bir 90 çizersen 90'ın karşısı x'e 30'un karşısı x bölü 2. E hocam 2 xi yukarısı aşağısı da 2x değil midir? Evet. E 2x burada x bölü 2 x bölü 2 toplam x yapıyor. Toplamda kaç x yapıyor? 3x yapıyor. 240'a eşitse x buradan kaç yapacaktır? 80. Kanatlardan birinin uzunluğu soruluyor arkadaşlar bize. Cevabımız balıkesir yaptı. ABCD bir yamuk eyvallah paralellikler falan x kaç derecedir diye soruluyor. Arkadaşlar yamukta açılarla ve kenarları aynı anda işin içine girmişse hop şöyle paralel kenar oluşturuyoruz. İster böyle isterseniz böyle paralel kenar olsun hiç fark etmez. Paralel kenar oluşturdunuz peki şu şekil bir paralel kenarsa arkadaşlar eyvallah. Burası 5 ise burası da 5 midir? Evet buraya ne kaldı? 10 kaldı. Aa ne çıktı burada? x kenar. Tepe açısı 50 derece. 180'den 50 çıkart. 130 2'ye böl. 65 65 yaptı. Hocam 65 ise bununla bu paralel olduğundan burası da 65 derece olur. E hocam şu bir yamuk ya karşılıklı kenarları birbirine paralel ya. E 65 ile x'in toplamı da ne yapmak zorunda? 180 yapmak zorunda. X'i de buradan kaç buluruz o zaman? 115 derece olarak buluruz. Yani cevabımız balık esir oldu. Yukarıdaki verilere göre AB nedir diye soruluyor. Ne yapıyoruz? Hem açılar hem kenarlar aynı anda işin içine girdiğinde paraya kenar oluşturuyoruz. Hocam şöyle ama iki alfayı bölmüş olurum. Bölmeden yapalım. Buradan da çıkar bu arada. Sıkıntı yok. Ben sadece alfayı bölmek istemiyorum. Şöyle çizdim mesela paraleli. Paraleli böyle çizince hocam şurası bir paralel kenar oldu. Dikkat. E o zaman burası paralel kenarsa 7 ise burası 7. 11 ise burası da 11 mi? Evet. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti. Burası iki alfa oldu. Hocam alfayı kullanmam lazım soruda. E arkadaşım alfayla şu açının toplamı 2 alfa değil mi? Evet. O zaman burası da alfa yapar. A ne çıktı? 2 kenar. 11 ise burası da 11. X neye eşit oldu? 11 ile 7'nin toplamına yani 18'e eşit oldu arkadaşlar. Cevabımız böylelikle C-han oldu. Yamuk şeklindeki bir parkın A köşesinde bulunan bir çocuk parkın köşelerinden geçmek şartıyla tekrar A noktasına geldiğinde evet A köşesinden başlıyor parkın köşelerinden geçmek şartıyla yandan A'ya geliyormuş. Yani bu parkın etrafında şöyle bir dolaşıyor en kısa mesafe nedir diye soruluyor. Arkadaşlar bu bir yamuk mu yamuk? Bizden ne isteniyor? X ile Y'nin toplamının en az değeri isteniyor. Aslında X artı 40 artı Y artı 75. Yani X artı Y artı 40 artı 75 de kaç yapıyor? 115'in değeri en az kaçtır diye soruluyor arkadaşlar bize. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamıyorsak yamukta paraya kenar oluşturmak en etkili yöntemlerden biri değil miydi? Şuradan bir paraya kenar oluştursak. X'e burası X midir? Evet. Burası 40'sa burası 40 mıdır? Aynen öyle. E hocam tamamı 75'ti. Buraya ne kaldı? 35. Aa hocam. Burada ne var? Bak bir üçgen. Üçgen eşitliği yapabiliriz. 35 toplamlarıyla farkları arasında değil mi? X artı Y ile X eksi Y arasında mutlak tercih. E benden ne isteniyor? X artı Y artı 115'in en az değeri isteniyor. Ben X artı Y'ye en az değeri yazacağım. E o da 35'ten büyük değil mi? O zaman 36 yazarım bunun yanına en az. E cevap ne olacak o zaman? 36 artı 115'ten 36 ile 115'i toplarsak kaç yapıyor arkadaşlar? Sanırım 151 yapıyor. Evet cevabımız böylelikle 151 yaptı. Yani cevap Edremit. Otomatik kapılar sensörle insanları belirli bir mesafeden algılayıp kapıyı ona göre açarlar. Evet otomatik kapı bak böyleyken bu şekilde kapı açılmamış. Daha sensör şey yapmamış. Yüksekliği yerden 3 metre olan sensör. Evet yüksekliği yerden 3 metreymiş arkadaşlar. Şurası 3 metre aklımızda bulunsun. 3 metre olan sensörün boyu 1.8 metre olan Rümeysa 1.6 metre yaklaştığında kapı açılıyor. Tam 1.6 olduğunda açılıyormuş arkadaşlar bu. Peki yan tarafa geçelim ne diyor? Tabi sizde alttadır bu. Diyor ki sensöre aynı doğrultuda boyu 1.4 metre olan Harun kaç metre yaklaşınca kapı açılır diye soruluyor arkadaşlar bize. Şimdi arkadaşlar şuradaki işlemi bir yapalım. Şimdi sensörün ne yapması lazım burada? Sensörün elemanı görmesi lazım. Bizim sensör bu şekilde elemanı gördüğünde açılıyormuş. Tam uzaklığın bu kadar yapması lazım yani. Peki ya da uzaklığın şu kadar 1.6 iken sensör burada görmeye başlıyor değil mi? Ya en kısa burada görmeye başlıyor. En kısa uzaklığı burası. En kısa uzaklığın şu kadar olması lazım. Yoksa bak uzaklık daha da artıyor böyle yaptığımız zaman değil mi? Ya da buradaki uzunluğu bulunca böyle Yok buradaki uzunluğu bulmamız lazım öncelikle. Şuradaki hiç şey yapmamız lazım. O zaman buradaki uzunluğu bulmamız lazım. Sensörü ilk burada görüyor çünkü. Buradakiler daha fazla çünkü uzunluk olarak. O zaman burada uzunluğu bulmaya çalışalım. Arkadaşlar ne yapacağız? Şuradan bir dik çizince 1.8 ise 1.8 buraya 1.2 kaldı. 1.6 da burası. 12, 16, 20 o zaman burası da 2.0 yapıyor. Yani 2 yaptı arkadaşlar. Sensörün 2 metre olması lazım. Elemana 2 metre yaklaşınca o zaman şey yapıyoruz. O zaman bulduk ya bizim elemanın görünebilmesi için sensörün burada 2 metre olarak algılaması lazım bunu. O zaman 2 metre olarak algılayacaksa arkadaşlar ne yapacağız yine bir dik çizeceğiz. Buradaki uzunlukta da zaten kaçtı arkadaşlar? 3 metreydi burası. Şurası 3 metreydi aklımızda bulunsun. Bu 1.4. O zaman buraya 1.6 kaldı. Hocam bizden bu X isteniyor. E, sensör bu şekilde en kısa gördüğü zaman açılacak ya şimdi. Buradaki uzunluğu kaç bulmuştuk biraz önce? 2 bulmuştuk. Hocam 16 20 yani burası 2.0 ya 1.6 2.0 yani 16 20 12 16 20'den burası da 1.2 yani 12 16 20'nin 10'a bölünmüş hali yapacak. O zaman 1.2 yapacak. Şuradaki uzunluk 1.2 olacak arkadaşlar. O zaman cevabımız ne yaptı? Edremit oldu. Bizden zaten elemanın duvara olan uzaklığı isteniyor arkadaşlar. Cevabımız böylelikle Edremit oldu. ABCD bir yamuk ve şunlar birbirine paralel olarak verilmiş. Arkadaşlar bu paralelleri kullanacağım. Benzerlik yani. Ele-ele oran varsa, bakın yamuk, paralel kenar yani karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenlerde bir oran varsa paralellik olmasına da gerek yok zaten. Oran varsa ne vardır arkadaşlar? Benzerlik. Yani bu, bu konuları da dörtgenleri de üçgenden yapmayı bileceksiniz arkadaşlar. Şurada bir oran verilmiş, burası k iken BK uzunluğu ne verilmiş? 3k verilmiş. Hocam K iken burası 3K iyi valla. Şunlar paralel ya arasında bir köprü kurmam lazım. Hocam normalde eşitlik gördüğümüzde orta taban çiziyorduk. Böyle eşitliğin olduğu yerde orta taban böyle çizsek aa olmuyor değil mi arkadaşlar? Sıkıntı oluyor. Orta tabanı o zaman nasıl oluşturalım? Hem zaten şunların arasında bir köprü kurmam lazım. Hocam şöyle bir paralel çizsem, burada da şöyle bir paralel çizsem otomatikman bunlar da paralel mi arkadaşlar? Evet. Bakın 4 ise burası kaç oldu? 8. 8 ise burası da 8 oldu ki zaten bu işlemi yaparken Yamuk da biz paraya kenar oluşturmayı çok seviyorduk. Bak paraya kenarda oluşmuş oldu. Hocam burada da ne oranı var? 3 bölü 4 oran var. 3 bölü 4 eşittir. X bölü 8'den 2 katı 2 katı. X'i buradan kaç buluruz arkadaşlar? 6 olarak buluruz. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Bir inşaat mühendisi birbirine paralel iki yol kenarında bulunan ABCD köyleri arasına E ve F noktalarından geçen bir yol yapıyor. E ve F noktalarından geçen bir yol yapıyor. Yani arkadaşlar birbirine paralel ya bu yollar. O zaman şu bir yamuk mu oldu arkadaşlar? Soru yamuk sorusuna dönüştü yani. Hani hikaye konulmuş burada. Yani artık hikaye soruyorlar biliyorsunuz. Ve bizden ne isteniyor? Buradaki yolun nesi isteniyor arkadaşlar? Yapılan yol en az kaç kilometredir diye soruluyor. E arkadaşlar biz açılar girmiş içine, için içine uzunluklar da girmiş. Açılar ve kenarlar aynı anda işin içine girince ne yapıyorduk? Paraya kenar oluşturuyorduk. E o zaman ilk etapta şuradaki yamukta bir paraya kenar oluşturalım. Ne yapalım? Hocam şöyle bir paraya kenar oluştursak. 3 s burası da 3. Buraya ne kaldı? 6. Hocam buradaki yamukta da bir paraya kenar oluşturalım. Bu sefer nasıl oluşturalım? Şöyle mi çizsek paraleli? Ama şununla bir alakası yok mu? Olmuyor. İki ihtimalimiz var ya. Ya buradan çizeceğim arkadaşlar ya da buradan çizeceğim. E buradan çizelim o zaman. Paraya kenarı bu sefer böyle oluşturalım. Yani Şuna paralel çizelim arkadaşlar. E 3 ise burası da 3 oldu. Aa hocam şununla şu birbirine paralel. 50 ise bak açıyı kullan. 50. Hocam şununla da pardon. Şununla da şu birbirine paralel. E 40 ise burası da 40 değil mi gençler? E ne oldu? 50 40 daha 90. Aa burası da 90 derece oldu o zaman. Hocam bunun tamamı 9'du. Buraya da 6 kaldı. Bak 90'dan çizilen kenar ortay oldu. 6 6. Yani 90'dan çizilen kenar ortay muhteşem üçlü oluşturdu? Evet. O zaman burası da olacaktır? 6 olacaktır. Yani cevabımız böylelikle Cihan oldu arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre A, -B X kaçtır diye soruluyor arkadaşlar bize. Şimdi gençler ne yapacağız burada? Öncelikle size şunu söyleyeyim. Karşıtlı kenarları paralel olan dörtgenleri gördüğünüz zaman daha önce benzerlikte de söylemiştim. Karşılıklı kenarları paralel olan bir şekilde açı ortaylık varsa ilk etapta direkt Z gelsin aklınıza. Hocam Z. Bak Z kuralı var burada. Aha da burada. Yani çizgi açısı oldu. Yani Z'den dolayı x kenarlık çıkıyor genelde. Bak çizgiye çizgi ikiz kenar oldu. Yani 8 ise burası da 8 oldu mu arkadaşlar? Oldu. E bizden x isteniyor. Ben x'i hala bulamıyorum. Ne yapacağım hocam diye sorabilirsiniz. Ya aslında ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Paraya kenar oluşturmayla da sonuca ulaşabiliriz aslında. Hocam şuradan bir paraya kenar oluştursak. Şununla şu paralel. E o zaman paralel olduğuna göre burası 90 sa. Hani şununla şu paralel ya. Burası 90 sa. Z'den dolayı burası da 90. Aa ikiz kenarı oldu burada. İkiz kenarda çizilen yükseklik tabanı iki parçaya bölüyor diyebilirsiniz. Sonra hocam şurada da bir kelebek var. Kelebekteki oran 8'e 5 deyip işlem yapabilirsiniz arkadaşlar ama 8-5 daha burası 13. Burada da oranlama ne arkadaşlar? Şöyle bakacak olursanız 8'e 5. Hocam burası 8K iken burası 5K'dır. E burada da 8K ise burası da 8K değil mi? Evet. Şimdi burada şunlar paralel ya. Şu üçgende bir temel orantıya bakacak olursak. 8 bölü 13 var. E o zaman burada da 8 bölü 13 olacak. 13 buradaysa burası da 8'dir. Toplamda kaç yaptı? 21 yaptı. Farklı yoldan da çözeceğim ama arkadaşlar. Öncelikle ikizkenarlık tabii ki şart. O ikizkenarlığı yaptık. Tamam eyvallah. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, hocam ne yapacağız? Peki ikiz kenarlığı gördük. Burada dikkatimizi çeken üçgensel bir bilgi var aslında. Ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Dikkatimi çeken benim şu var. Hocam bu yükseklik, yükseklik ayrı bir gözle bakıyorduk değil mi arkadaşlar? Yükseklik aynı zamanda açı ortaysa aklımıza ne getirir? Evet. Aynen öyle. Ikiz kenar hocam. O zaman aklına gelen başına gelsin bakalım kardeşim. Şunu ben ikiz kenara tamamlayayım şöyle. Şöyle ikiz kenara tamamladım dostum. E, X kenara tamamlayınca hocam şu kenarla şu kenar birbirine eşit olacak. Ve şu da tabanında iki eşit parçaya bölecek mi? Bölecek. Hocam şimdi ne yapacağız burada? Burada, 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 burada 8'e 8'i de yazdık. Eyvallah. Bir açılara da dalalım o zaman arkadaşlar. Şuradaki yamuğu da kullanalım. Yamuk olması karşılıklı kenarların paralel olması anlamına geliyor. Hocam bu ikizkenar kenar. Burası alfaysa bak burası alfaysa ikiz kenardan dolayı burası da alfa mıdır? Evet. Hocam alfa ise burası da alfa değil midir yöndeşlikten? Evet çünkü karşılıklı kenarlar birbirine paralel yamukta. A alfaya alfa. Şu üçgende bir ikiz kenar oldu. Alfaya alfa. 13 ise burası da 13 müdür? Aynen öyle. Bakın şu bir ikiz kenar olduğundan 13, 8 daha 21 ise burası da kaç olur arkadaşlar? 21 çıkar. Yani cevabımızı yine denizli bulduk. Bu da farklı bir bakış açısı. Genelde biz yamukta dışarıya doğru tamamlamıyoruz. Yani daha kolay. İçeriden hamle yapmak daha kolay arkadaşlar. Ama bazı sorularda bazı özel durumlarda yukarı doğru tamamlamalarda yapabiliyoruz. Gerçi bu benim tercihim. Çoğu arkadaşlarımın konularında mesela benzerlik yapacağı zaman hep yukarı doğru tamamlıyor. Size kalmış tabii. Yukarıdaki şekilde 4 alan bu. Yani şuraya 5A diyecek olursam burası da 4A mıymış arkadaşlar? Evet A, B, e, H. Burası 5A iken burayı ne vermişler? Buraya da 4A vermişler. Hmm, ne yapacağız? Hocam 90'lar var. Yani 90'ları görünce böyle alfabete yapacakmışız gibi geliyor. Şimdi sizin aklınıza şu gelebilir. Hocam şurada bir büyük bir dik yamuk var. Şöyle bir dik üçgen oluştursam. 6 ise 6 dersin 3 dersin başka da hiçbir şey yapamazsın. Yok o zaman sil. Ne yapalım hocam peki burada? E hocam şuradan bir dik üçgen oluştursak. Ya burada kenarlar yok ki. Ya da şuradaki kenar yok. Bir işine yaramaz. Ya da burada oluştursak olmaz. Ancak bak şunu şöyle yapabilirsin bazı sorularda. Hocam şunu şöyle çizip şöyle çizip Üçgenler oluşturabilirsin. O da ne zaman mantıklı biliyor musunuz? Mesela bu dik taban iki parçaya bölmüş olsaydı evet x kenar oluştururduk. Özel bir durumdan dolayı. Yok burada bunu yapmayacağım maalesef. O zaman farklı bir şey yapmalıyım burada. Ne yapmalıyım? Ya arkadaşlar ne yapacağız? 90'lar şey, alfabeteye ya dalacak da bir şey değil mi? Ama dik üçgen yok. O zaman dik üçgen yapalım. Hocam şurada dik dörtgeni tamamlasam böyle sadece bir tane üçgen oluyor. Yine üçgen şey olmuyor. O zaman ben burada tamamlamamı şöyle yapsam nasıl olur arkadaşlar? Hop şöyle Hop şöyle yapsam. of oh, süper oldu. Olay bitti o zaman arkadaşlar. Şurası alfa 90 beta. Alfa 90 beta. Alfa 90 beta. Yani üçgenlerimize bakın arkadaşlar. Şu üçgen 1. Bu üçgen 2. Bir de büyük üçgen 3. Üç. Bu 3 üç üçgende benzer mi arkadaşlar? Benzer. Hatta arkadaşlar bu üçgenle büyük üçgendeki benzerlik kaç? Şöyle bakacak olursanız. Hocam alfanın karşısı 6 iken alfanın karşısı 9. Yani 6 bölü 9 benzerlik 2 bölü 3. E alan da girmiş içine, işin içine. Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit değil midir gençler? Evet. E o zaman bunun bir karesini alacak olursam 4 bölü 9 yapacak. Aa hocam burası 4 bölü 9 2 bölü 3 büyük üçgenle küçük üçgende. Büyük üçgenle küçük üçgende. 2 bölü ya 3'e böldün. Pardon 3'e böldün 2. 3'e böldün 3. 4 bölü 9. O zaman burası 4A iken tamamı 9A olacak. Tamamı 9A. Burası da 5'in katı olacak o zaman. Oo. Oh, oh. Yapacağız. Mecbur. Başka yolu yok arkadaşlar. Buraya ben 4B diyeyim. Çünkü 4 bölü 9 oran var. Burası 4B iken tamamı 9B. Tamamı 9B olacak. Hocam tamamı 9B ya. Şurası bakın 9A. 9A buraya ne kaldı aslında? Şöyle bakacak olursanız. Burası 4B iken tamamı 9B ise buraya 5B mi kaldı? Evet. Yani 9a eşittir 5b ise buradan e, a değerini ne buluruz arkadaşlar? 5b bölü 9 buluruz. A değerini 5b bölü 9 bulduysak 4a değeri kaç yapar arkadaşlar? 4 çarpı 5b bölü 9'dan e, 20b bölü 9 yaptı. 20b bölü 9 yaptı. Evet. Buradaki alan 20b bölü 9 yaptı arkadaşlar. Şuradaki alan. E şimdi ne yapacağız? E, şu üçgenle de büyük ortancı üçgeni benzerlik kuracak olursak benzerlik oranı 6 bölü benzerlik oranı x mi arkadaşlar? Evet. 6 bölü x benzerlik oranı. Benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşit değil midir gençler? Aynen öyle. Alanlar oranında 4b bölü şu büyüğün bakın şunun benzerliğine bakacağım. 4b ile 20b bölü 9'u toplayacağım. 4b ile 20b bölü 9'u toplarsam 4 kere 9 36 bu 56 b bölü 9 mu yapıyor? 56 b bölü 9 yapıyor. 56 b bölü 9'a eşit olacak. Yani 36 bölü x kare eşittir. B'ler gitti mi gitti. 4'e böl. 4'e böl. 2'ye bölsen 28 bir daha 2'ye bölsen 28 14 mi yapıyor arkadaşlar? Evet burası 14 yaptı. Ters çevirip çarptığımız anda 9 bölü 14 yaptı. E o zaman buradan ne oluyor arkadaşlar? X kareyi buraya atsak Şuradan e, 36 36 ile 9 sadeleşiyor zaten. Şöyle şöyle. 4 yaptı arkadaşlar burası. İşler dişler yapınca da x kare 4 çarpı 14'e eşit oldu. Kare kökünü alacak olursam x de buradan kök içinde 4 çarpı 14 4 dışarıya 2 diye çıkar. O da 2 kök 14 diye bulunur arkadaşlar. Yani cevabımız böylelikle denizli çıktı. Zor bir soru değil. Sadece sayılar biraz gıcık olduğundan bizi oyaladı. Sayılar daha güzel olsaydı oyalanmazdık. Ama ÖSYM her zaman böyle uygun sayılar verecek diye de bir şey yok. Özellikle son yıllarda biliyorsunuz böyle gıcık sayılar veriyor. O yüzden hoş bir soru aslında. Sıkıntı yok. Şekil 1'deki ABCD X kenar yamuğu D köşesi AC doğrusu boyunca katlandığında şekil 2'deki görüntü elde ediliyor. Arkadaşlar X kenar yamuk ne yapacağımızı biliyorsunuz ya köşegenleri çiziyoruz ya da şu dikmeler. Şimdi ne yapacağız? Bunu böyle katlamışlar. Arkadaşlar katlanmış da yan tarafta diyor. Şekildeki D üstü noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi ise. Öncelikle katlamadan önceki halini şöyle bir açalım mı arkadaşlar? Açalım. Şöyle. Katlamalarda ne oluyordu? Üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Hocam şu kenarla da şu kenar birbirine eşit. Tamam eyvallah. E ben bunu böyle katladığımda böyle bir üçgen oluşuyormuş. Bu üçgen de nereye? İkiz kenar yamuğun alanını soruluyor bize. D üstü noktası ABC dik üçgeninin neresiymiş? Ağırlık merkeziymiş. Oo, olay bitti o zaman. Madem burası ağırlık merkezi 90 da var. Hocam bunun devamı kenar ortaydır. Şu şu eşittir. Hatta burası muhteşem üç'ten de eşit midir? Evet. E, şurası k iken burası 2k diyecek olursak demeyelim. Çünkü burası 2 kök 6 verilmiş zaten. Hocam burası 2 kök 6 ise burası da kök 6 mıdır? Evet. E, muhteşem üç'ten dolayı 3 kök 6 ise burası da 3 kök 6. Burası da 3 kök 6. Toplamda şurayı ne bulduk? 6 kök 6 bulduk. O zaman gel yan tarafa. 6 kök 6 bulduk orayı. Hocam şurası 6 kök 6. E ben şimdi ne yapacağım? Diğer köşe çizsem bir işime yaramaz. X kenar ya dikmeler önemli bir yere sahip değil mi? O zaman şu dikmeleri çizelim arkadaşlar. Bu dikmeleri çizdiğimde ne oluyordu arkadaşım? Bu dikmeleri çizdiğin zaman şuradaki ayırdıkları yerler birbirine eşit oluyordu. Yukarısı 2 kök 6 ise burası da 2 kök 6. Tamamı 6 kök 6 ise bunlara 4 kök 6 kaldı. Yani burası da 2 kök 6 burası da 2 kök 6 çıktı mı çıktı. Buna göre diyor ikiz kenar yamuğunun alanı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar ben öncelikle şu açı bulursam olay bitti. E açı bulmak için de ne var burada? Dikten dik çizilmiş. Ökleyin. H kare eşittir. 2 kök 6 çarpı 4 kök 6. 2 kök 6 çarpı 4 kök 6 olduğundan dolayı H kare de buradan 48 mi oldu arkadaşlar? 4 kere 2 8. Kök 6 ile kök 6'ın çarpımı 6. 6 kere 8 48. E buradan da H kök 48'e yani kök 48'de nedir arkadaşlar? 16 çarpı 3 olduğundan 4 kök 3'e eşittir. Hocam burası 4 kök 3 yaptı. O zaman alanı yazalım arkadaşlar. Alan nedir gençler? Alt taban artı üst taban. Yani 6 kök 6 ile 2 kök 6'yı topla 8 kök 6. Çarp yükseklik yani 4 kök 3. Böl 2 bize sonucu verecektir. Şunlar şunlar gitsin 4 olsun. Bu da 16 kök 18 mi oldu? Kök 6 ile kök 3'ün çarpımı. Bu, bu da arkadaşlar kök 18'de zaten 3 kök 2'dir. 16 ile 3 köklüye çarpınca 48 kök 2 mi yapıyor arkadaşlar? Cevabımız evet böylelikle cevap akçay oldu.